Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gün sofralarınıza çok yakışacak, görseliyle, lezzetiyle nefis bir patates salatası tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için tavaya biraz zeytinyağı alalım. 3 tane rendelenmiş havuç. Havuçları biraz kavuralım. Havuçlar biraz yumuşayana kadar kavurmanız yeterli. Çok fazla da kavurmanıza gerek yok. İsterseniz çiğden de kullanabilirsiniz havuçları ama biraz kavurunca daha lezzetli oluyor. Havuçlar yeterince kavruldu. Ocağı kapatıp soğumaya bırakalım. 10 tane haşlanmış patates. Patatesleri ezelim. Patatesleri küp küp doğrayıp haşladım. Haşlarken de tuz kullandım. Biraz tuz ilave edelim. Tuzuna baktım, tuzu az gelmişti. Biraz daha tuz ilave ettim. Haşlarken tuz atarsanız daha lezzetli oluyor. Patatesleri ezdim. Hazırladığımız havuçlu karışımı alalım. Küçük bir kase konserve mısır. Bir tane taze sıkılmış limon suyu. Biraz zeytinyağı ilave edelim. Bir tutam maydanoz. Bir tutam dereotu. Maydanoz ve dereotlarını ben öncesinde yıkayıp ince ince doğrayıp buzdolabı poşetlerine koyup dondurucuya kaldırıyorum. Daha sonra çıkarıp kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber. Karıştıralım. Evet, salatamız hazır. Şimdi sunum için hazırlayalım. Küçük boy dikdörtgen borcam kullanıyorum. Hazırladığımız salatayı borcama alalım. Üzerini düzeltelim.
Sıkma torbasının ucuna bir tane duy ucu takalım. İçine de süzme yoğurtla dolduralım. Üzerini süzme yoğurtla süslüyorum. Süzme yoğurdu lezzetlendirmek için de biraz tuz atabilirsiniz. Salatanın üzerine süzme yoğurdu sıkalım. Salatamız hazır. Salatayı buzdolabında muhafaza edin. Dilimleyip sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bir dilim çıkarıyorum. Patates salatası tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.